Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, çok zarif, şahane bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Bu model için ben iki renk kullandım. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Modelin kurulumu için gerekli olan zincir sayımız arkadaşlarım 7 ve katları olarak dilediğiniz kadar zincir sayınızı arttırabilirsiniz. Ben burada 28 tane zincir çektim. En son zincirden parmağımı tutuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Tığımı sardım arkadaşlarım. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirimin üzerine ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya, ikinci aynı noktaya, üçüncü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya tekrar bir tane sık iğne. Tığımı sardım. 1, 2, 3 zincir atlıyorum alt sıradan. Tekrar dördüncü zincirimin üzerine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan. Aynı noktaya 3 tane zincir, aynı noktaya bir tane sık iğne. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar 3 tane ikili trabzan. Aynı noktaya 3 tane zincir, tekrar aynı noktaya bir tane sık iğne arkadaşlar. Tığımı sardım. 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine tekrar 3 tane ikili trabzan, aynı noktaya 3 tane zincir, aynı noktaya bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. 3 tane zincir alt sıradan atladım. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Ben biraz evvel sanırım karıştırdım birçok modelle çalıştığım için. Zincir sayımız arkadaşlarım 4 ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Kusura bakmayın. Bir tane sık iğne, 3 tane Zincir alt sıradan tekrar atladım. 3 tane aynı noktaya ikili trabzan. 3 tane zincir, aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tığımı sardım. Burada bir iki tane zincir atladım. Üçüncü zincirime 1 2 üçlü trabzan, aynı noktaya 1 2 üçlü trabzan. Bakın başta 2 trabzanla başladık. Sonda da aynı şekilde 2 trabzanla tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırası için 1 2 3 4 tane zincir çektim, tığımı sardım. Arkadaşlar bunlar biraz yüksek kaldığı için, yani şu 3 trabzan 3 zincir biraz yüksek kaldığı için ben bu şekilde değerlendirdim. Sizler yani bu kenardaki iki tane trabzanımı ben üçlü olarak yapıyorum. Kenar kısmı çok aşağıda kalmasın diye, tabii ki tercih sizlerin. Burada bir tane üçlü trabzan, tığımı sardım. Buradaki 3 zincir boşluğum arkadaşlarım, aynı zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. 3 tane zincir. Bakın burada 3 trabzanım var. Birinci trabzanın şu şekilde belinden doladım. Bir sık iğne, tığımı sardım. 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir. Birinci trabzanımın belinden doluyorum. Bir sık iğne. <coughs> Çok pardon arkadaşlarım, tığımı sardım. Tekrar zincir, 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Buradaki birinci trabzanımın belinden doladım bir sık iğne. Modelin ikinci sırası sıra sonuna kadar hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Modelimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Bu birinci sıra kurulumu için geçerli olan sıra. Bu ikinci sırada ne yaptıysak artık model bitene kadar tek sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir tane sık iğne. Bakın burada 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan.
3 tane zincir, birinci trabzanın belinden doladım, sık iğne, tığımı sardım. 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan aynı noktaya. 3 tane zincir, buradaki birinci trabzanımın belinden doladım, bir sık iğne, tığımı sardım. Bakın başta olduğu gibi sonda da bu kenar trabzanlarımı üçlü trabzan olarak örüyorum ve ikinci trabzanımı iki kere de topladım, üçüncüyü kapatmadım. Hemen burada diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimize de bakın şu şekilde yukarıya ipime çıkarmış oldum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Bu ipimizi de arada yürütüyoruz. Zaten modelimiz ipimizi hiç kesmeden, koparmadan her iki sırada bir yan taraftan, yani buradan yukarıya çıkarak ipimizi yürütüyoruz. Tığımı sardım. Bakın buradaki 3 zincir boşluğuma tekrar aynı çalışmayı yapıyorum arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir boşluğuna 3 tane zincir, buradaki birinci trabzanın belinden doluyorum. Bir sık iğne. Tekrar buradaki 3 zincir boşluğuma 3 tane trabzan. Şuradaki ipimizi hemen keselim. Bu sırada ipimizi bağladıktan sonra model bitene kadar hiç ip koparmadan çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir tarafı elbette. 3 tane zincir, birinci trabzanın belinden doladım, sık iğne, tığımı sardım. 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, birinci trabzanın belinden doladım, sık iğne. 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, birinci trabzanımın belinden doladım, sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 3 tane trabzan, 3 zincir, trabzanımın belinden doladım, sık iğne, 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, birinci trabzanımın belinden doladım, sık iğne, tığımı sardım. Bu kenardaki iki tane trabzanım var. Üçlü trabzan olarak iki trabzanımı örüyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir.
Buradaki ikinci trabzanımı da üçlü trabzan olarak ördüm. Tığımı sardım. 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 3 zincir. Buradaki birinci trabzanımın belinden doladım. Sık iğne. Tığımı sardım. 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, birinci trabzanın belinden doladım, sık iğne. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz çok kolay, çok çabuk ilerleyen şahane bir model. İki renk olarak bu modeli çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Elbette tek renk olarak da çalışabilirsiniz. İki renk olarak şahane olduğunu düşündüğüm için ben bu şekilde düşünüyorum. Tercih sizlerin elbette. Bu şekilde iki renk olarak çalışmak istedim. 3 trabzan, 3 zincir, birinci trabzanın belinden sık iğne. Buradaki 3 zincir boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Buradaki 3 trabzanımın birinci trabzanın belinden doladım, sık iğne. Bu kenardaki 2 tane trabzanımı da üçlü örüyorum. Bu kenar zincirime de bir ikili trabzan olarak ördüm. Üçüncüyü toplamadım. Hemen diğer rengimi de ben şu şekilde yukarıya çekiyorum. Bakın. Bu mor ipimi pembe ipimin altından geçiriyorum. Bakın buradaki 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. Bu şekilde kenarda ipimiz yürüyor. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü sizler de gördüğünüz gibi modelimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın modelimiz bu şekilde. Bakar mısınız? Bu şekilde gerçekten çok güzel bir model. Çok kolay ve çok zarif bir model. Bakın iki renk olarak da güzel göründüğünü düşünüyorum. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.